E, üç Sıla Çaydı. Şimdi Eylül'e de o zaman e, kimler demin e, Sıla, Sude ve İrem galiba şey yaptı değil mi? Comment verdi. Şimdi Eylül'e de diğer Eylül Mehmet ve Hazal versin, tamam mı?
Tamam hocam.
Ona göre dinleyin, şey yapın lütfen. Dediğim gibi bir tane koruması gereken, bir tane bir kere daha düşünebileceğiniz şey. Yani her şeyi pozitif söylersek Oğuz Hoca'nın dediği doğru. on beş hafta sonra yani on ikinci on üçüncü hafta birileri şey der. Öyle olmasın. Evet.
Hocam öncelikle render kalitesinde yine sıkıntı yaşadım. Onu da söyleyeyim. Garip şeyler oldu.
Hı.
Hocam,
İşte bu Eylül'ün bu yaptığı bana iyi geliyor arkadaşlar. Yani böyle bir panoramik görüyoruz ne olup bittiğini cephede. Evet.
hocam şu zaten sağ kısım hani mutfak ve dış oturma olarak ele almıştım. Geçen hafta konuşmuştuk. Mekanı yanlışlıkla bir tık fazla açmıştım. O yüzden tekrar orta yani oturma kısmını tekrar kapattım. Ee, yani hani açılır kapanır kapılar ile yaz kış olarak.
Vallahi
Sol kısımda yine workshop alanı vardı ama hocam onu da hani böyle gerçekten çok ciddi sıkıntı yaşıyorum. Çünkü senaryosunu kuramıyorum. Hani ne yapacağımı tam olarak seçemediğim için de onu mekansallaştırmakta çok zorlanıyorum. Sol kısımda işte yine böyle hani birinin bir şeyler anlatabileceği ve orada toplu bir çalışma yapabilecekleri bir alan olarak verdim. Bu orta alandaki oturma da hani böyle yine bir koridor var etmesi için ve kapattığım için aslında oranın açılarıyla oynamam gerekti ama bir tık fazla boş kaldı galiba. Bir de mutfakta e, ayrı bir çalışma alanı olsun demiştiniz Oğuz Hoca ile birlikte. Hani onu da böyle arkaya ufak bir oda tarzında verdim ama bu şekilde oldu.
ben şimdi onu çok şey yapamadım. Evet. Şimdi haftaya bakalım.
Açıyorum hemen hocam. Yani böyle mekanda tam olarak senaryoyu oturtamadığım için hani ileri gitmek yerine geri gidiyor gibi bir duruma düştüğünü hissediyorum projenin.
Hı hı.
O yüzden açıkçası hani çok da şey yapamıyorum şu an. Mutfak alanı sadece sol kısımdaydı işte. Hani orada insanların genel olarak böyle çok dağınık çalışacağı için farklı bir yerde olsun demiştiniz. Orayı mesela içe aldım sadece mutfakta. Hani büyük adalar kalsın olarak.
Valla ben onu o, şimdi tabii Oğuz Hoca'nın şeyini hatırlamıyorum da ya mesela deposu meposu olsun demişizdir. Hani ne bileyim e, meyvesi bilmem nesi depolansın falan o şey.
Hı hı.
Ama bu çok e, şey sizin render'daki mutfağınız bana çok e, böyle kamuya açık kullanıma çok şey gelmiyor. Neyse biz bitirelim de önce arkadaşlar konuşsun sonra ben konuşayım. Siz yani bir sunuşunuzu bitirin.
Hocam
Tamam bitti dedikten sonra.
Ha, tamam. Bu orta kısımda da hocam işte hani sinema alanı vardı yine. Onun etrafında yine bir oturma alanı var. Sinema olmadığında da hani normal genel oturma olarak. Ee, arkasında da ufak bir koridor tanımlıyor. Yine orada da bir oturma alanı var ve bu yanda kapattığım sağ duvara da yine aynı şekilde. Ama yani dediğim gibi hani şu anda zaten bunu sunduğum için de çok mutlu değilim ama bir şekilde tıkandı ve götüremiyorum. Böyle hani düşündüğümde de ım, projeyi yani mekanı değiştirecek bir şey bulamıyorum.
Bu sağ taraftaki atölyenin sağındaki şey nedir? Hani böyle şey yaptığınız e, şurası.
Şu alan mı hocam?
Şurası.
Aslında orayı da açık alan bırakıp hani geçiş vermek istedim. Arkada da ıslak hacime açılan bir koridor tarzı.
Ne var yani orada ne oluyor?
Şurada şöyle göstereyim hocam. Şu işte burası yükseltilmiş döşemenin üstünde çalışma yaptıkları bir alan.
Yok yok orayı çok iyi hatırlıyorum. Yani üç D'den ne, ne, yap, ne yapılıyor orada? Fonksiyonu nedir?
İşte hocam onu tam olarak saptayamıyorum hani.
Ha.
Birileri gelecek işte hani resim yapacaklar ya da işte bir şeyler boyama vesaire ama onu tam netleştiremiyorum şu an.
Tamam.
O yüzden bilemiyorum.
Devam edelim.
Ee, burayı da işte yine açık olan açık alan olarak verdim. Arkadan da ıslak hacimlere giden bir koridor var. Ama bu kadar yani.
Tamam. E, üç D'lere falan da bir şöyle bakalım hızlıca.
Takıldı hocam, hemen açıyorum. Bu
E, kesit görünüşünüz yok mu?
kesit şöyle hocam.
Yani işte dediğim gibi arkadaşlar artık bunları böyle renkli malzeme girerek şey yaparsanız hı, sizde hiç bir kod şeyi falan yok.
Kod geçen hafta vardı hocam, iptal ettim ama sadece sağ e, atölye alanında var.
Anladığım kadarıyla bir asma kat.
Ama kod sayılmaz zaten, basamak gibi.
Ne, ne o, o, onu yapmak hata, o tek basamak gördüm onu da.
Hı hı.
Hani şeyi kullanmıyorsunuz diye. Tamam. Devam edin. Perspektiflere de bakalım.
Bu e, genel mekanın girişindeki o oturma alanı ve koridor yüzeyi. E, şu sağ kısım mutfak ve dış oturma. Workshop alanında işte hani böyle ortada bir yükseltilmişlik hafif.
Evet.
Bunun tavanı da yukarıdan aslında hani genel tavanı aşıp birazcık çıkıyor. üç metrenin üstünden. Arkasında da ıslak hacime giden hani bir koridor olarak verdim. Şuradan şöyle gösterebilirim.
Bu şekilde hocam.
Tamam. Evet, şimdi e, kim şey yapacaktı? Mehmet, e, şey Eylül Küçükkoçak ve Hazal şey yapacaktı, değil mi?
Ben söyleyeyim hocam. Evet, şeyse.
Lütfen.
Yani bence hocam mekan konsept olarak güzel. Yani e, konu olarak da mantıklı. Yalnız yani sadece benim gözüme çarpan e, belli alanlar belli işlevler için çok boş kalmış. Mesela resim atölyesi öyle bir alan için yani çok çok küçük kalmış gibi geldi bana. Gibi örnek olarak.
Evet, Mehmet söyledi. Şimdi Hazal ve diğer Eylül Küçükkoçak, sizin ne şeyiniz var?
Hocam ben şey söyleyebilirim. Atmosfer bence çok güzel görünüyor. Renkler ve böyle canlılık mutfakta vesaire özellikle çok e, yani dikkat çekici ve güzel. E, bu ortadaki oturma alanında amfi belki biraz daha böyle yükselen bir amfi olabilir. Hani şu an tek şeyde kalıyor ya, tek kodda. Hem böyle bir kodda oynama olup hem de biraz daha fazla insan alabilir. Böylece işlevi de daha e, güzel olur. Bir de atölye kısmında tam olarak ne yapacağı belirlenip ona göre bir şey yapılırsa, hani tasarım yapılırsa bence çok güzel olur.
Evet. Şimdi
Hocam ben de şey e, yani renkler renklerin biraz birbiriyle uyumsuz olduğunu düşünüyorum. Onun dışında da birazcık kopuk duruyor. Yani sanki her şey birbirinin devamı gibi yaparsa böyle daha güzel bir ahenk oluşturabilir yani şeyde planda da öyle. Onun dışında bir şey
ha, evet, şimdi e, bana da şey geliyor, tamam mı?
söylemeyeceğim.
Yani bir ana fikri anlatan bir geometri ve şey göremiyoruz. Ben de renk konusunda açıkçası Eylül'le aynı şeydeyim. Yani böyle çok e, uyumlu gelmedi. Ama esas mesele şimdi şöyle bir simetrimiz var planda. Ve hani e, bu simetriyi bozan şeyler çok minör ölçüde ve bazı da böyle zorlama şeyler var. Yani işte mesela burada bir sinema alanı var. Ama mesela buraya oturduğum zaman ben oraya değil de buraya bakıyorum, değil mi? Hani, yani bu oysa hani biliyoruz ki sinemada böyle böyle oturuluyor. İşte bu farklı bir şey. Yani bununla bu nasıl birleşiyor bilmiyorum. Bana esas ama e, üzerinde olmamız gereken şey, buranın kullanıcısı kimdi?
Ee, Ankara'da yaşayan yabancı uyruklu insanlar.
Yani böyle e, şimdi burada şeyi takip edemeyeceğiz, değil mi? Yani ne bileyim, atıyorum sizin şurada bir televizyon vardı mesela.
şeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Şey, tahta tarzında bir şeydi hocam.
Ne?
Tahta tarzında bir şeydi.
Duyamadım.
Tahta yani.
Tahta mıydı? Ben onu pardon şey e, Fransız.
Aha, aynen. Şeyler çizdikleri.
Yani neyse ama yine de buranın e, bakımı bilmem nesi böyle insanı çok rahat ettiren bir şey de gelmiyor. Sanki burası işletme şeyi gibi.
Hı hı.
E, yani birisi burayı işletecek. İki, mesela bu şövalye falan koymamak lazım. Tamam mı? Yani bunlar sizi şey, yani o, onu koyduğunuz zaman resim atölyesi olmuyor. Ama e, bizim mesela şurası gerçekten bence de iyi bir şey. E, iyi bir mekan. Yani burayı öyle kurgulamalı ki işte ne bileyim şu şeylerin kolon arasına mesela siz bir düzenek yapmalısınız. O kolon arasında işte bunların şeyleri, resim bilmem neleri burada olmalı. İşte burada da bir şey olmalı ama ortada da bir araya gelip bir şeyler yapabilmeliler.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Yani buyurun.
Böldüm. Hani şimdi Ankara'da yaşayan yabancıları ele alıyorum ama bunlar üstünden hani her insanın yapmayı sevdiği şeyler hani böyle çok farklı olduğu için aslında oradan kendime bir konu ele alamıyorum. O yüzden de hani mekan böyle her şey yapılabilir bir şeymiş gibi kalıyor. Onu özelleştirirsem empatiden uzaklaşır mıyım diye düşündüm aslında. Hani ortak bir hobileri olan insanlara yönelik.
Bir daha sorar mısınız? Ben şey oldu. Bir daha sorarsınız.
Hı hı. Şöyle hocam, hani ya- Ankara'da yaşayan yabancı uyruklar için yapıyorum ama hani ortak bir hobilerini bulsam acaba empatiden hani konudan uzaklaşır mıyım diye onu yapamadım ama örneğin mesela hani kaykay kaymayı seviyorlar ve burada hani o şehrin o Tunus'ta hani öyle bir alanları olmayacağı için de çok fazla. Burada hem sosyalleşebilecekleri hadi hem de o e, ortak olan hobilerine yönelik bir şey yapsam hani empatiden uzaklaşmış olur muyum? Öyle bir konuyu özelleştirsem.
Valla e, yabancıların olmaz, o kaykaycıların bir araya geleceği bir şey olur.
Hı.
Hani bu da bir de burası kaykay kaymaya çok müsait mi onu bilemiyorum.
Yok hocam şey hani örnek olarak bir konu olarak dedim.
Yani
Kaykay değil de.
ya bence konunuzu çok şey, yani konuyla alakalı bir şey olarak görmüyorum ben bunu. Yani yaşadığınız sıkıntıyı. Ama şu olabilir değil mi? Mesela burası ıslak hacimse bu ıslak hacime yani atölyenin içinden mi? Yani belki de girilebilir şimdi şey yaptım. Çünkü şurası da apartman girişi. Apartman girişinde. Ama esas mesele senaryomuzu nasıl işleteceğimiz. Yani şeyi bir türlü e, iyi belirleyemedik. Yani en azından üç D'lerde de şey. Mesela bu dış mekan oturma da keza öyle. Yani bir şey yapıyorsunuz, hani onun üzerine insanlar böyle şey oturuyor gibi. Yani bir tepesinde de şöyle bir şey var. Oysa onu cazip kılacak unsurlar olmalı. Yani bazı detaylar olmalı. Mesela şunu demek istiyorum ben. Şu atölye kısmına gelelim. İşte mesela bu atölyenin yok şey yapmayın.
Yaklaş. Hı, tamam.
Mesela öyle şeyler yapın ki siz atıyorum yere ben bir ray döşedim diyeyim. Zemine. Tren rayı gibi bir raylar döşedim. Mesela şu şuradaki bir tane panel bu rayla bu tarafa girip çıkıyor. Bu, bu öyle, bu öyle. Hani böyle olunca bizim duvarlarımız ne oluyor? Böyle hareketli oluyor. Bu raylar üzerinde gidip gelen duvarlar. Tabii bunun böyle tavanda da bir belki karşılığı var. İşte ne bileyim onlar aydınlatmaya dönüyor. Sonra bunlar böyle şey belli bir nispette şeyler var. Bunun üzerine biz işte ne bileyim resim şeylerini takabiliyoruz. İşte bunun buradaki karşılığı belki bir tane büyük bir şey dolabı. İşte fırçasıydı, çamuruydu neyse artık. Sonra işte bunun içinde bir tane yine şey masalarımız var. Bu masalar da bu raylar üzerinde, yani hepsi bir araya da gelebiliyor.
Hı hı.
Böyle, böyle olunca işte millet resmini yapıyor. İşte ne bileyim hava almak istediği zaman bunları dışarı götürüyor. Ama bunlara böyle şey bir hava vermemiz lazım bizim. Yani herkesin kolektif kullanımına açık, böyle high-tech bir mimari şey değil, böyle biraz daha endüstriyel, daha şey malzemeler, dayanıklı ama ucuz malzemelerden yapılan şeyler veya belki işte bunlar dönüyor falan filan. Sonra o dili burada da korumalıyız. Yani onu hep bir türlü şey yapamadım. Yani bu öyle bir mutfak ki hani ne bileyim sizin üç D'lerdekiler geceliğine işte üç yüz dört yüz lira para her bir katılımcının verip bir tane şef çağırıp işte o şefin bize rehberlik ettiği bir mutfak gibi. Öyle olunca ne oluyor?
Hı hı.
Ortada sadece şef oluyor. Yani o tarz bir şeye katıldınız bilmiyorum. Hani her, yani sosyalleşmek daha önceden birbirimizi tanıyorsak oluyor.
Doğru hocam, evet.
Sonra mesela şeye geleyim. Yani şu orta şey de bana e, çok kullanışlı gelmiyor. Yani bu sergi oturma alanı. Yani bir, bir şey dil bulabilsek işte.
Hı hı.
Böyle şeylerin hareket ettiği falan filan.
Hocam şey tarzında olabilir. Mesela onu bir iki hafta önce falan yapmıştım ama böyle hani ayrı ayrı oturmalar var. Hani bu sağdaki workshop alanı için söylediğiniz ray mantığında aslında basit bir şekilde hani bir araya geldiğinde de böyle daha çok hani hepsinin bütünleştiği bir yer ama o orta alanı böyle hani tek bir amfi şeklinde değil de ayrı ayrı ufak gruplar için oturmaları haline düzenleyip hani birleştiğinde mesela sinema izleyebildikleri bir alan olarak şey yapmaya çalışsam.
Yani bir bilemiyorum işte benim şimdi bu şey geldi aklıma dediğim gibi hani mesela buradan buraya giden bir ray sistemi önersek.
Hı hı.
Bir zeminde ve tavanda bir bize şey sağlasa, hani bir desen gibi de aynı zamanda. Yani bunun bir tekrarı belki burada olacak falan. Bu sabit mobilyalar bilmem ne bunun üzerinde kayacak. İşte bu sinema var. Mesela bu sinema perdesi bu arkaya alındığı zaman burası bilmem ne olacak da buraya dayandığı zaman bilmem ne olacak. İşte bunlar yan yana geldiğin zaman işte e, ayrıldığı zaman bank olacak ama bu bankların hepsi toplandığı zaman burada böyle bir sahneye dönüşecek bunlar. Arka arkaya geldiği zaman. Yani öyle bir şey ve mesela belki bunun böyle cephede bile bir iz düşümü olabilir. Şu da şey, mesela buradan girdik artık burası mesela bir engelli tuvaleti olabilir ve şurası kadın erkek bir tane şey tuvalet olabilir değil mi? Hani
Engelli aslında sağ kısma vermiştim hocam onu.
yok, bakın engelli de şunu yapın, tamam mı? Yani engelli tuvaleti çizdiğiniz zaman bir tane daire çizin. Şöyle bir daire çizin. Bunun yarı çapını çizin. Bu, bu daire yüz elli iki çapında olmalı minimum. Ve yüz elli iki çapındaki şey sizin lavabonuza ve şeye değmemeli.
Hı.
Klozetinize değmemeli, tamam mı? Niye? Çünkü engelli tekerleğinde döndüğü zaman, yani şöyle kendi açı şeyinde döndüğü zaman minimum yüz elli iki çapına ihtiyaç var. Burada girdiği zaman dönüp hareket edemez. Yani o engelli tuvaletleri falan bunlar önemli şeyler. Ee, şimdi yani tabii illa her şeyde hareketli olacak değil ama bu bunu taşır. Benim demek istediğim bir dil birliği olsun. Tekrar perspektiflere gelelim mi? Kaç dakika oldu bu arada? on dokuz, tamam. Yani şimdi bakın şurada işte bir böyle çok pastel ama hani nasıl bir şeyde gittiğini bilmediğimiz bir tavan var. Mesela o tavan kararını başka bir yerde gör. Yani bu bir başka mekanın perspektifi. Bu çok başka bir mekanın perspektifi. Keza bu da öyle. Yani bunları birbirine bağlayan hiçbir dil yok.
Hı hı.
Anlatabildim mi demek istediğim?
Evet hocam.
Yani bunların bir dil birliği olması lazım.
Bir aşağıdaki perspektiflere kayalım. Şimdi bu perspektifleri böyle tek tek büyütürseniz de öyle bir bakalım.
Şöyle netledim hocam.
Yani işte mesela benim o ray fikri de şu, demin şu, esasında buradan aklıma geldi. Bunu görünce mesela böyle bir şey olsa diye düşündüm. Yani yerde bir ray olsa, burada bir ray olsa, burada da bir şey olsa. İşte mesela şu sizin şu yüzeyleriniz, taradığım yüzeyleriniz hareketli olup şey de olabilir değil mi? Bu şeyi de bölebilir. E, mekanı da bölebilir. Ama şu bana mesela çok şövalye koymak, yani onu onun bir şeyi yok. İç mimari bir karşılığı yok. Ama e, şunu yapmanın var. Yani ben burada bir kolonum var. Ne bileyim bu iki kolon arasında şöyle bir şey sistemi var. Ne denir? E, sonra burada da bunlar böyle ileri gelip çıkıyor. Ve ben işte bunları ihtiyacıma göre şey takıyorum. Bazı aparatlar takıyorum. Bu mesela benim şövalem oluyor. Veya belki burası tümden kaplı oluyor. Ama birden bu mekana bir dil kazandırmaya çalışıyor. Nasıl bu esasında buraya bir tarif diyor, çok iyi bir dil kazandırıyorsa şu yaptığınız modül. Yani onu daha genele yaymak. Yani şu esasında biliyoruz ki bize hiçbir şey kazandırmıyor. Yani bunları temizlik yaparken alıp götürseler burası böyle bomboş kalacak. Bir tekrar plana bakalım mı? Ya işte şey falan mı yapsak diye düşündüm. Şimdi e, mesela bunlar da bence şey olabilir. Yani iyi, iyi havalarda niçin burası böyle hava almasın? Bu mutfak açık olmasın?
Hı hı.
Anlatabildim mi? Yani mesela bir şey yaparsınız ki grafik öneri sunarsınız ki bunlar böyle bir bütün olarak da algılanabilir. Yani bu çok kalın oldu şu an çizdiğim ama yani şurada masalar olur.
Burada işte bunun oturması olur. Yani böyle açıldığı zaman biz burayı böyle kocaman bir hani yeryüzü sofrası falan diyoruz ya, öyle bir şeyde algılayabiliriz. Şurada da şey geldi aklıma. Yani şimdi buralar çok boş. Burada hiçbir şey olmuyor gördüğüm kadarıyla.
Oturma ve oyun, evet, boş hocam. Hı hı.
Yani işte oturma oyun onları hani şey olarak tasarlamak lazım. Yani oturma oyun değil de bir dil olarak tasarlamak lazım. Yani bir mekanınızın karakteri olmalı. E, mesela şey falan nasıl olur bilemiyorum. Şöyle bir şey yapsak, hani merdivenle çıksak, yani buradan altından geçilebilir mi buraya? Yani şurası böyle iki katlı falan olsa güzel olur mu diye düşündüm. Hani bu yukarıdan da şeyler mesela burada da okuma şeyleri falan olabilir. Yani şöyle bir yere çıkarsın. İşte bir tane şey. Biraz daha temiz çizeyim.
Hocam bir de şeyi sorabilir miyim? Hani bu orta alanda böyle bir dairesel bir yay formu kullanıyorum ama onu iptal edip o çünkü hani mekanın çok büyük bir kısmı orası ve birazcık hani çok fazla boşa harcıyor gibi. Orayı böyle bölüp daha da özelleştirsem ama hani böyle kutu kutu mantığına gitmeden nasıl bir geometriyle yapabilirim ya?
Yani bence şey, o zaman şunu yapabiliriz. Mesela böyle dairesel bir şey yapıyorsan hani belki yine yap. Şöyle bir, ama hani bu daire buraya tam oturttuktan sonra yani bunu ne bileyim acaba hani ben de şey dedim. Gerçi şurada tabii kolona denk geliyor. Böyle çok şık bir merdivenle üst kata çıkılsa, onun şey burada o. Yani üst katta bir e, sinema şeyi yapsan. Yani diyorsun ya,
Hı hı.
böyle bir kesitten bahsediyorum. Şimdi bir saniye yine temizleyelim. Şimdi mesela burası üst kat, burası zemin katın. İşte şu arada senin duvarın olsa ve buradan kopup bir şey daha şey buradan böyle bir sinema şeyi böyle e, aşağının gürültüsünden de biraz uzak ve burayı belki böyle kalın perdeyle falan kapıyorsun.
Tamam hocam. Oldu.
Ve buraya böyle bir merdivenle çıkılıyor.
Hı hı.
Şöyle demek istiyorum. Şimdi bu bizim binanın üst kısmı. Şimdi şu geri çekilmemiz. Bir geri çekilmeden sonra ne oluyor? Böyle bir kolon şeyimiz var. Karşılığı bu taraf. Ben böyle bu yukarı böyle bir üstten bir şey yapsam, sonra o perde böyle inse, kes, e, cephe, bina cephesine baktığımız zaman biz, mesela burada e, şey var, şu bizim dokunmadığımız bina merdiven ve şeyleri var, senin şey girişleri.
Hı hı.
Mesela buradan böyle bir perde böyle yere dokunmuyor ama çok yere kadar sarkıyor. Bu tabii dış mekan şeyi, böyle uçuşan falan değil. Mesela bunun üst katı şey daha kapalı, akustik tedbirler falan alıyorsun. Alt katı da daha böyle sohbete yönelik, yani daha açık. Hatta belki işte burada şey bile yapabilirsin, değil mi? Hani biraz daha yüksek yapıp, yani burada bir yükseltilmiş döşeme yapılıp bu çift taraflı oturma, hani şunu demek istiyorum. Bir dakika silelim. Mesela işte üst kata şöyle bir merdivenle çıkıyorsun.
Hı hı.
Sahan tekrar böyle bir merdiven. Bu zaten çok kendi başlı başına şey bir görüntü, yani hoş bir görüntü. Zemin katta da mesela bu merdiven ilk basamağı işte burada şey oluyor. Böyle büyük ikinci basamağı falan bir platform oluyor. Ee, işte burayı yine belki deliriz. İşte burası da mesela çocukların oynadığı bir şey olabilir. Hani o şey çocuklar. O perde gibi şey kapanınca zaten yani kesitte şöyle bir kesit. Sonra buradan merdivenli insanlar yukarı çıkıyor. Burada üst kat. Burada çocuklar oynuyor. Burada da büyükler sinema seyrediyor.
Anladım hocam.
Tamam.
Hı hı, tamam.
Var mı bir sorunuz?
Yok hocam, başka sorum yok. Teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi e,
Hocam gelebilir miyim?
şimdi Sıla'daydı, evet.
Ben geleceğim hocam.
Ha, pardon, pardon Sıla.
Değil mi? Sıla'da değil miydi?
Sorun değil. Evet evet bende de hocam e, bu bitmesine az kaldı bunun aslında ama
Ben biliyorum. Yine mi? Tamam, hemen kapayıp açıyorum o zaman.
tamam.